Sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Adnan Ayhancı. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Bölüm Başkanıyım. Sözlerime başlamadan önce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ülkemizin en gelişmiş, en sosyal şehirlerinden biri olan Eskişehir'de bulunmaktadır. Eskişehir, çağdaş, gelişmiş bir kent olma özelliğinin sıra birçok sosyal etkinliğin düzenlenebildiği, 3 tane üniversiteye sahip, birçok sosyal tesislerin bulunduğu, kütüphanelerin bulunduğu, eğlence merkezlerinin bulunduğu çok gelişmiş bir şehir. Aynı zamanda her bir gencimizin, öğrencimizin aradığını bulabileceği bir ortama sahiptir. Ülkemizde birçok kentin ortalamasının üzerinde olan bir şehirdir. Avrupa kenti özelliği taşımaktadır. Bu nedenle burada okumak, Eskişehir'de okumak ayrı bir avantaj olacaktır sizler için. Şehrimizin yaklaşık 50 yıllık bir geçmişi olan Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi her bakımdan gelişmiş, kalkınmış, 24 saat yaşayabilen bir üniversite hüviyetine sahiptir. Çünkü kütüphanelerimiz, araştırma merkezlerimiz 24 saat çalışmaktadır. İsteyen öğrencilerimiz buralarda kütüphanede, araştırma merkezlerimizde, tematik laboratuvarlarımızda çalışabileceklerdir. Üniversitemizde bir üniversite olması gereken bütün bölümler hemen hemen mevcuttur. Aşağı yukarı 50 yıllık bir geçmişe sahiptir. 1970 yılında kurulmuş ve birçok alanda birçok başarılı bilim insanı, araştırmacı, eğitimci, sanatçı, mühendis ve ekonomist yetiştirmiş bir üniversitedir. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni tercih etmenizin nedenleri arasında bunları sayabiliriz. Birçok akademik kulübe, sosyal etkinliklere sahiptir ve öğrencilerin buralarda birçok kulübe katılabilirler. Boş zamanlarında çeşitli aktiviteler yapabilirler.
Bunun dışında kütüphanemiz, araştırma merkezlerimiz de her zaman öğrencilere hizmet vermektedir. Öğrenciler kendi alanlarında, kendi bölümlerinde hocalarıyla, danışman hocalarıyla birlikte bu etkinliklere katılabileceklerdir. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde bulunan bölümümüz, yani biyoloji bölümü, aşağı yukarı üniversitemizde aynı zaman dilimine sahiptir. Yani 50 yıla yakın bir zamandır varlığını sürdürmektedir ve her geçen gün daha da gelişmektedir. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü 6 ana bilim dalına sahiptir. Botanik, genel biyoloji, moleküler biyoloji, hidrobiyoloji, temel ve endüstriyel mikrobiyoloji ve zooloji ana bilim dalları olmak üzere çeşitli ana bilim dalları içermektedir. Öğrencilerimiz bu ana bilim dallarındaki hocalarıyla konuşarak, görüşerek istedikleri alanlarda çalışmalar yapabilmektedirler. Toplam 6 ana bilim dalında 14 profesör doktor, 6 doçent doktor, 3 doktor öğretim üyesi ve 8 araştırma üyesi doktordan oluşan bir akademik personele sahibiz. Burada gördüğünüz adı geçen hocalarımızın hemen hemen tamamının tematik laboratuvarları var. Kendi alanlarında uzmanlık yaptıkları laboratuvarlar var. Hocalarımız bu laboratuvarlarda ve genel laboratuvarlarda çok çeşitli araştırmalar yapmaktadırlar. Dünya çapında bilimsel çalışmalar yapmaktadırlar. Her bir öğretim üyemiz, hocalarımız kendi alanlarında uzmanlaşmışlardır ve çeşitli sayılarda, çok sayıda daha doğrusu makaleler, bilimsel makaleler ve ürünler bu makalelerin sonucu olarak, bu çalışmaların sonucu olarak ortaya koydukları ürünler ve patentlere sahiptirler. Bölümümüz akredite olmuş bir bölümdür. Yani gelişmiş üniversiteler içerisindedir. Çok sayıda bilimsel çalışmalar çok çeşitli laboratuvarlarda gece gündüz 24 saat yapılmaktadır. Pandemi döneminde bile hocalarımız bu araştırmaları sürdürmektedirler. Neden biyoloji? Neden biyoloji bölümü? Biyoloji yaşam bilimidir. Yani canlının olduğu her yerde biyoloji vardır. Biyoloji canlıların yapılarını, kuruluşlarını, Canlıların birbirleriyle olan etkileşimlerini, çevreleriyle olan etkileşimlerini, canlının çevreye, çevrenin canlıya olan etkilerini inceleyen, araştıran, bu konuda fikirler geliştiren bir bilim dalıdır. İş söz konusu canlı olunca canlı ile ilgilenen çeşitli hem sağlık açısından hem ekonomik açıdan öneme haiz olan bölümler var. Mesela tıp, veterinerlik, diş hekimliği, tarım ve orman gibi alanlar da aslında biyolojinin alt dallarıdırlar. Çok özel bir öneme ve ekonomik değerleri oldukları için bunlar ayrı birimler olarak <clears throat> kendilerini göstermektedirler. Bilim ve özellikle biyoloji bilmek, öğrenmek, bunlar merakla başlayan şeylerdir. Merak edilen şeyi araştırırsınız, öğrenirsiniz. Her öğrendiğiniz şey de yeni bilinmeyen bir şey için size bir kapı aralar, bir merak kapısı aralar. Biyolojide bu tür alanlar, bu tür şeyler, çalışmalar çok fazladır. Günümüzde işte gördüğünüz gibi koronavirüsten kaynaklanan bir pandemi yaşamaktayız. Aslında ben öğrenciyken bir zaman gelecek işte çeşitli biyolojik silahlar gibi görünen bir takım mikroorganizmaların dünyada hastalık yapacağını ve büyük pandemilere neden olacağını düşünüyorduk, söylüyorduk. Kendi aramızda konuşuyorduk. Son 20 yıldır bunları biz adım adım yaşıyoruz. İşte SARS, MERS, ondan önce AIDS biliyorsunuz insanlığı tehdit eden bir şeydi. Bütün bunlarla ilgili araştırmaları, çalışmaları, aşı çalışmalarını, ilaç çalışmalarını ve bu virüslerin moleküler yapılarını, onları oluşturan proteinleri, nükleik asitleri, virülanslarını, yani hastalık yapma potansiyellerini araştıranlar içerisinde biyologlar çok önceliklidir arkadaşlar. Hekimler, veterinerler, biyologlar, sağlık çalışanları ki biz de onlar içerisindeyiz. Bu tür çalışmaları yaparak insanlığa çok önemli hizmetler vermekteyiz. Bu nedenle biyolojinin önemi çok çok fazla. Hepinizin bildiği gibi dünyamızın dışında, uzayda, herhangi bir yerde, bir gezegende hayat arandığı zaman iki şeye bakılır. Su ve canlı var mı? Ki su varsa canlı var demektir. Canlı varsa su var demektir. Bu da hayatın olduğu yerde Biyolojinin ne kadar önemli olduğunu ortaya koymaktadır. Yani canlı bilimi olarak bilinen ya da diğer adıyla dirim bilim, canlı bilimi dediğimiz biyoloji bilimi çok evrensel bir öneme sahiptir. Ülkemizde de biyolojinin önemi her geçen gün daha fazla bir şekilde anlaşılmaktadır. Bizlerle çalışan, bizim bölümlerimize gelen, biyolojiye gelen öğrencilerle çok önemli araştırmalar yapmaktayız, gruplar oluşturmaktayız. Bu oluşturulan ekipler çeşitli görevler, araştırma içerisinde çeşitli görevler üstleneceklerdir ve dünyaya, insanlığa, dünya bilimine, özünde kendi ülkemize faydalı araştırmalar yapacağız diye düşünüyorum. Bunun dışında biyoloji canlı çevre etkileşimlerini de araştırıyor ve bu anlamda çok büyük bir öneme sahiptir. Canlı biliyorsunuz bir biyotop dediğimiz bir çevrede yaşar ve bu biyotopta bulunan diğer faktörlerle, diğer canlılarla, yani biyosenoz dediğimiz diğer canlılarla etkileşim içerisindedir. Bu etkileşimlerin sonucu olarak da ortaya çeşitli yararlı ya da zararlı şeyler ortaya çıkmaktadır. Biz insanlar doğayı sadece bize aitmiş gibi düşünüyoruz. Oysa öyle değil. Bir besin zinciri, bir biyolojik bir yaşam zinciri var. Bu yaşam zincirindeki her bir canlı, örneğin üreticiler, tüketiciler, parçalayıcılar. Bunların her birinin çok özel bir önemi vardır. Sırf bizim hoşumuza gitmiyor diye bir canlı türünü ortadan kaldırmak, onu yok etmeye uğraşmak, bilerek ya da bilmeyerek ve bunun sonucunda nelerin ortaya çıkabileceğini yine biyologlar, biyoloji bölümü öğrencileri ve oradan çıkan araştırmacılar ortaya koyacaklardır. Şimdi her canlının doğada bir fonksiyonu var. Bu bazen bu neden ortaya çıktı, bu neden yaratıldı gibi bizim hoşumuza gitmeyen şeyler önemsiz gibi düşünülüyor. Oysa biyologlar, biyoloji çalışanları bunu araştırdıklarında bazı canlıların çok büyük bir öneme sahip olduğunu, onlar olmadan dünyadaki o besin zincirinin, o biyolojik zincirin kırılacağını söylemek mümkün. Örneğin yeryüzünden bakterileri çıkarırsak hayat biter. Yeryüzünden arıları silersek hayat yine biter. Birkaç ay sonra Bitkiler tozlaşamayacak. Bakterileri çıkarırsanız çeşitli fermentasyonlar, çeşitli madde döngüleri, azot, karbon döngüleri bunlar ortadan kalkacağından dolayı canlıların, diğer canlıların ihtiyacı olan örneğin azot ürünlerinin, karbon ürünlerinin yapılamamasından dolayı hayat sona erecektir. Yani dünya sadece bizim değildir ve bunun farkında olmak, o farkındalığı taşımak yine biyologların işidir. Canlı olmadan çevrenin çok bir önemi yok ama çevre olmadan da canlının bir önemi yok. Bu dileklerimle ben konuşmamı tamamlamak istiyorum. Sizleri Eskişehir'e, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne, biyoloji bölümüne bekliyoruz. Çok güzel şeyler, çok ileri araştırmalar yapacağımıza inanıyorum.